Şimdi devletin anlamadığı veya insanların anlayamadığı kafasıyla, beyniyle veya götüyle nereyle anlıyorsa işte. Bunun bir kanıtı var mı yani beyninle anlıyor diyor. Yok. Ben götümden anlıyorum kardeşim. Onun için öyle konuşuyorum. Türkiye'de fakirler de var. Yani veya gelir seviyesi düşük insanlar var. Ben emekli oldum, bir arabaya binemiyorum. Araba alamıyorum. Pikniğe gidemiyorum. Kafama göre takılamıyorum. Bunun için ne yapmak lazım? Bana bunu izah edecek, bu işi söyleyebilecek, hani neresiyle düşünüyorsa orasıyla konuşacak adam lazım. Yani şöyle çevreme bakıyorum, toplu benim 30 yıldır aynı ev, aynı şey koltuk, ikinci el kanepe, kendi yaptığım duvarlar, çöpten bulduğum lamba. Yani onun gibi şeyler. Anca bu şekilde yaşıyoruz. Ya bizi yönetenler hiç düşünmüyor mu? Ya bu fakir insanlar da var. Onlara da hani bir ucuz yollu bir araba yapalım. Hani onlar da idare etsin. Onlar da hani moblet bisiklete binsin veya işte üç tekerli pitibör mü neydi onun adı? Pat pat gibi onun gibi arabalara binsin. Yani bunun önünü açman lazım. Her şeyi zengine göre yapmaman lazım. Ülkede fakirler de var. Ülkede fakirler de var. Ülkede fakirler de var. Yani küçük küçük 1+1 evler, piriket evler, küçük kötü motosiklet, araba. Bundan da yaşayacağı yerleri yapmak zorundasınız.